Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slender'ın ilk oyununu oynamaya devam ediyoruz ve bugün final. Üçüncü bölüm ve bugün final. Bütün yardı falan oynadım ve bugün spawn'la oynuyorum. Medium. Devam. O araba. Açılıyor mu araba? Oraya gidilmiyor. Gidiliyor. Gidilmiyormuş. Oğlum ne biçim araba lan? Bu yerli plaka korkuttu. Herkes sanar denk. Kimse bilmiyor, buradan geçerim. Plaka korkuttu. Herkes sanar dengidir. Bize bilmez ancak ceza nefret alır. Aha. Bir şey buldum. Taşlık buldum. Bir bok yok. Dance, dance, dance. Hands. Burada bir bok yok. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor amına? Ne oluyor amına koyayım? Oyun bug'a girdi. Oğlum dur lan. Ben nasıl bitiremedim bunu? Oğlum bu spawn ne biçim lan? Medium'da tekrar öldü. Tamam bir bok yok amına koyayım. Anladık. Öyle plaka korkuttu. Bak oraya gidilmiyor. Dümdüz gideceğim. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eski değil. Plaka geldi bak. Kendime uçak veriyorum. Oğlum nereye gidiyorum ben ya? Bunun çıkışı nereye ki? Neresi lan bura? Herkes sanar dengidir. Kimse bilmez ancak ceza. Oha. Aa, taş. Ona koyarım ha. Lan yeter. Bu ne oğlum? Bana bir şey buldum. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de. Hiçbir bok yok. Hiçbir bok yok. Bir şey var orada. Ha vallahi bir şey bir yer buldum. Burası nere oğlum? Aman ha. Selamünaleyküm. Aha buldum. Oğlum araba parçaları buluyoruz lan. Çok kolaymış. Devam ki.
Devam var mı ya? Bitiyor burada. Orada da bitiyor. Hemen şöyle gidelim. Bu yerli plaka korkutur. Herkes anlar dengedir. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi baksın da hali. Yine bir şey görüyorum. Taş gibi bir şey. Yine taşlık. Ananı. Oğlum bir bok yok hiçbir yerde. Bu ne ya? Oğlum kaldırılan oyunların serisine başlayacaktım. Telefona virüs girdiği için başlayamadım. Ama sizin için tekrar indireceğim. Selamünaleyküm. Nereye girdim oğlum ben? Burada var mıdır bir şey? Bu ne lan böyle? Nereden girdim ben amına koyayım? Bura nere? Bu kadar mı amına? Bekle dur. Bu ne amına? Lan burası farklı yere gidiyor. What the hell? Oğlum hiçbir bok yok hiçbir yerde. Bu ne biçim oyun? Biçim mod. Mod değil ya. Ben ne diyorum amına ya? Çık oğlum, burası ne biçim yer ya? Bu yardan bile zor amına. Daha iki dakika iki şey buldum. Sokarım böyle işin amına. Ben buradan çıktım. Ne uzun yermiş amına koyayım. Bunun karşında. Devam. Aha buldum. Bu ne abi? Spark plug. Ver bakayım. Bakın böyle ağaçların burada da çıkıyor. Çünkü ağaçların oraya bakıyorum. Yani şu anda bir tane ağaç gözümden kaçmış olabilir. Hiçbir şey yok. Oğlum ben arabayı nasıl bulacağım? Ne yavrum ey, daha arabayı bulacağız ama. Yine bir şey buldum. Yine mi taşlık? Allah! Aa, arabaya geldim lan. Lan arabanın oraya geldim. Git ya, uç amına. Bunun sesi yok. Ben sesi kısmışım, kafama sokayım. Oğlum hiçbir bok yok hiçbir yerde. Bu ne biçim oyun ya? Bari ev olsun amına koyayım. Ev de yok oyunda. Hiçbir şey yok oyun oyunda. Ben nasıl bulacağım? Ağaçların yanında mı? Ağaçların yanındaysa hey benim halime. Git.
Oğlum ben nasıl yapacağım bunu? Hiçbir şey yok burada. Burada da bir şey yok. Koş oğlum koş. Koş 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 koş. Yine bir yer bulduk. Yine bir taşlık. E benim am... Git artık bir zahmet. Ne koyayım olsa açık. Bu yerli plaka korkutur. Herkes merden git. Arkadaşlar on bir abone olmuşuz. on bir. on bir abone olmuşuz. Oh yeah. Oğlum benim Granny videom elli beş izlenmiş lan. Hayvani bir derece. Bu ne? Araba anahtarı. Hı, tamam güzel. Acaba araba... Ananı avradını sikeyim. Yok tamam. Oğlum oraya niye geçemiyoruz ya? Gıcık oldum ha. Orada bir yer olsa. Bu yerli plaka korkutu. Oğlum hiçbir bok yok hiçbir yerde. Bu ne biçim oyun amına? Ne biçim oyun diyorum, ne biçim yer? Spam diyor. Spam ne amına? Bak bu taşla gelmemiş olabiliriz. Buradan bir şey verebilir. Ananın amına. Oğlum bir şey ver ya. Ya yine aynı yere geldim. Hay amına. Acıları yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya sap. Aha. Ben gözümü s- Hadi son. Buraya bakmasaydım belki sıçmıştık. Acılar yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Bahçeden biber mi topluyorum. Oğlum orada bir şeyin olması lazım ya. Orayı boş yere koymamışlardır. Bir daha bakacağım. Bu sefer buradan geç. Evet dikkatli bakacağım. Aynen çok dikkatli bakıyorum. Grafikler çok kötü be. Ben böyle grafik... Buradan geçemiyoruz. Niye? Buradan geçiyoruz. Bakın burada gizli bir yer var ama. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Lan mal mı? Hemen buna. Ağzına sıçarım. Oğlum hadi bir tane kaldı ya. Çıktık. Onu. Acılar yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum bahçede. Biberimi topluyorum. Bari bir tane de taşlık olsa. Oraya bakarım. Ben de diyorum nerede parçalar amına koyayım. Aha bitti. Oyun bitti vallahi bitti. Bu ne oğlum? Batarya. Araba bataryası işte. Şimdi ey yavrum ya, arabayı bulacağız. Nerede şimdi bizim araba?
Bu var. Yakınlarda olabilir ha. Buradan ne verdi bize? Bir şey verdi buradan ama ne verdi? Oğlum buradan bile gözüküyor hayvan. Oğlum hadi bitiriyoruz. Araba nerede amına? Araba lazım bize. Buralarda bir yerlerde hep buralara bakacağım. Araba. Uzaktayım şu anda. Heh, gelmedim. Araba nerede? Bekle bir geri gidelim. Arabayı bulma challenge. Oğlum araba nerede araba amına? Hadi koş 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 koş. Oyunda da koş. Ee, e, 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 e. O mu araba? Yo, bok araba. Bu ne amına? Bu ne amına? Hay ananın amı ya. Nerede oğlum araba? Burada araba olması lazım. Altıda altı amına. Bakın şura ananı avradını. Şimdi ölürsem ağzını sıçarım ha. Buralarda bir yerlerde araba olması lazım. Oğlum araba nerede ya? Sıçam ha. Bir araba arıyoruz, on saat bulamıyoruz. Tamam. Slenderman nerede çıktı lan az önce görmedim. Acılar yürüyor, korkmuyorum. Biber mi toplayarım. Ay ananı. Aha buldum. Vallahi buldum. Ve kaçıyorum. Kaçtım. Evet arkadaşlar. Final bölümüyle bitirdik. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Öptüm sizi.